Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videoda eBay profilimiz için logo oluşturacağız. Logo online ticarette oldukça önemlidir. Çünkü müşteriler logosu olmayan ya da kötü logoya sahip olan satıcıların güvensiz olduğunu düşünüyorlar ve bazen sırf bu nedenle sizi tercih etmeyebiliyorlar. Logonuz satıcı profilinize kurumsallık ve ciddiyet kazandıracaktır. Ayrıca müşterilerinizin sizi tanımasını ve kolayca bulmasını sağlayacaktır. Logo seçimi oldukça önemlidir. Bu sizin kimliğiniz olacaktır. Logo nasıl olmalı? Logo basit ve sade olmalı. Akılda kalıcı olması gerekiyor. İnsanlar karmaşayı sevmez. Mesajınızı açıkça vermeye çalışın. Logonuz bazen siyah beyaz olarak da kullanılabilir. Böyle bir durumda logonuz bozulmamalıdır. Hedef kitlenizi göz önünde bulundurun. Logonuz markanızın farkını ortaya koysun. Resimde kötü bir logo örneği görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi küçük küçük yazılar ve bir karmaşa var. Anlamsız renk karışıklığı var. Altta yazı puntosuna önem verilmeden bir yazı yazılmış. Yani bu şekilde bir logonuz olursa müşterileriniz kesinlikle sizi ciddiye almayacaktır. Logomu nasıl tasarlayabilirim? Logonuzu Photoshop programı ile kendiniz tasarlayabilirsiniz. Bionluk.com sitesindeki serbest çalışanlara makul fiyata logonuzu tasarlatabilirsiniz. Ayrıca hatchfu sitesinden ücretsiz olarak logonuzu tasarlayabilirsiniz. Şimdi hatchfu sitesinden nasıl video tasarımı yapabileceğinizi izleyeceksiniz. İyi seyirler. Tarayıcımıza hatchfu yazıyoruz. Buradan ilk bağlantıyı açıyoruz. Daha sonra başla butonuna tıklıyoruz. Bu kategorilerden size uygun olan birisini seçebilirsiniz. Ben spor kategorisini seçiyorum. Next diyorum. Burada hangi tarz bir logo istediğimizi soruyor. Ben güçlü, arkadaşça ve enerjik bir logo istiyorum. Çünkü benim kategorim spordu. Next diyorum. İşimizin adını soruyor. Ben Fit Camp yazıyorum. Slogan Be Strong. Daha sonra bu logoyu nerede kullanacaksınız diye soruyor. Bunların hepsini seçin ki size farklı boyutlarda tüm logoları versin. Next diyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok logo geldi. Bunlardan size uygun olanı seçip Next diyeceksiniz. Ben örneğin bu logoyu seçiyorum. Dilerseniz bu bölümden ekstra ayarlar yapabilirsiniz. Buradan yazı fontunu değiştirebilirsiniz. Buradan rengini değiştirebilirsiniz. Buradan ikon ekleyebilirsiniz. Buradan da ekleme çıkarma yapabilirsiniz.
Next diyorum. Logoyu indir butonuna tıklıyorum. Buradan bize e-mail ve şifre soruyor. Yeni bir hesap oluşturmamızı istiyor. Daha sonra sign up diyorum. Ve e-mail adresimize resim dosyalarını gönderdi. E-mailimizi açıp bu resim dosyalarını indirebiliriz. Buradan e-mailimize giriş yapalım. Gördüğünüz gibi Hatchfu sitesinden bir mesaj gelmiş. Mesajımızı açtık. Buradan download diyoruz. Ve zip dosyası olarak dosyamızı indirdi. Dosyamızı açtık bu şekilde. Gördüğünüz gibi farklı boyutlarda 16 adet resim dosyasını bize göndermiş. Bu logoları dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz.